Sayın Başkanım hoş geldiniz. Şeref verdiniz, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Sizi programımızda ağırlamak, gençlerimizle, bizi izleyenlerle buluşturmak ne kadar mutluluk verici. Sayın Başkanım, basında sıklıkla aslında uçak gemisi ile ilgili haberler çıkıyor. Çok maksatlı amfibi hücum gemisi ile uçak gemisi arasındaki farkı sizden öğrenmek isteriz.
Tabii bu gemimiz başlangıçta tabii çok maksatlı amfibi hücum gemisi olarak planlandı. Daha sonra malum bir güç aktarım platformu olarak düşünüldü. Güç aktarım platformu deyince üzerinde çeşitli zırhlı araçlar, çıkartma gemileri ve birlikler taşıyacak bu gemimizin bir rampa eklenerek daha önce ortak olduğumuz F-35 projesinde belki F-35B uçakları veya daha sonra hava gücü eklenmesi konusunda helikopterlerin yanında olabilir diye düşünürken tabii kamuoyunda çok fazla şekilde uçak gemisi olarak adlandırıldı.
Evet.
Bu bir nevi kehanet oldu diyelim çünkü daha sonra bunu ne yaparız diye düşünürken bir hava gücü, etkin hava gücü oluşturmak adına da son zamanlarda SİHA'larımızın, İHA'larımızın ne kadar oyun değiştirici rolü olduğunu görünce de acaba böyle bir değişikliğe de gidebilir miyiz diye bir çalışma şu anda devam ediyor. Orijinal planı aslında bir çok maksatlı amfibi hücum gemisi. Tabii uçak gemileri çok çeşitli. Çeşitli boylarda ve kabiliyetlerde uçak gemileri var. Daha devasa sistemler. Bu kendi ölçeğinde bir uçak gemisi klasik anlamda denilemeyecek ama güç aktarma platformu olarak hava gücü de belli ölçüde sahaya sürebilecek bir platform oldu. Yani biz buna uçak gemisi demiyoruz ama uçak gemisinin ortaya koyacağı hareket alanına sunacağı bazı kabiliyetleri de ortaya koyabilecek olduğunu söyleyebiliriz. Tabii inşallah ileride ülkemiz çeşitli vizyoner projelerle daha büyük platformlara veya daha büyük güç parametresi oluşturacak imza atar. Bu da başka bir mesele tabii ki.
İnşallah Sayın Başkanım, hepimizin arzusu, amacı, seferberliği o yönde zaten. Şimdi gemimizin inşasında görev alan pek çok yerli firmamız var. Bu da elbette ki gurur veriyor bize. Bu gemideki yerli sistemlerle ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Bu gemimizde yaklaşık %70 civarında yerli sistemimiz var.
Hı hı.
Tabii geminin bir anlamda beyni olan yönetim sistemi ve yazılımları yerli ki bu çok önemli bir unsur.
Tabii inşası yerli tersanemizde yapılıyor. İlk tasarım aşamasında bir İspanyol firmadan tasarım şeyi alınsa da, desteği alınsa da şu anda oluşturulan yetenek bundan çok daha iyi gemileri de yapacak ve böyle bir mühendislik kabiliyetini oluşturacak nitelikte. Savaş yönetim sistemi yanında elektrik sistemleri, elektronik sistemler, çeşitli kablaj sistemleri, üzerine koyacağımız silah ve sistemler gibi çok çeşitli sistem 200 aşkın Türk firmanın katkısıyla bu gemimize konuşlandırılmış, yerleştirilmiş durumda ve yerleştirilmeye devam ediyor. Bu da tabii ülkemiz için başka bir kazanım anlamına geliyor ve burada edinilen kabiliyetlerle aslında ihraç pazarında da çeşitli platformlara konacak böyle entegre sistemlerin sahada gösterim yapmış oluyor ve firmalarımıza önemli kabiliyetler kazandırmış oluyoruz.
Sayın Başkanım, Anadolu gemisinin ülkemiz savunmasına ve deniz gücümüze katkısı ne olacak?
Başta belirttiğim gibi bir güç aktarma platformu diyelim ona.
Hı hı.
Ya bu geminiz denizlerde iken herhangi bir alanda küresel güç Türkiye vizyonumuzun paralelinde harekat etkinliği sağlayabilme, denizden göndereceğiniz çıkartma unsurlarının çıkartma yapabilmesi, zırhlı birliklerinizin alana aktarılabilmesi, helikopterlerinizin hem deniz hem denizden karaya doğru olacak sistemlerle ilgili faaliyet yapabilmeleri ve inşallah uçan platformlarda koyduğumuzda havadan da vurucu kabiliyetler oluşturma yönünde bir etkinlik kazanmış olacak. Şu an için tabii burada SİHA'larımızı çalışıyoruz. Çok önemli aşamalar kaydettik. Ama bunun yanında Hürjet uçağımızın da tasarım aşamasında bu platformdan operasyon yapabilme kabiliyetleriyle ilgili de mühendislerimiz çalışmalarına devam ediyorlar. Kısacası bu gemimiz Türkiye'nin denizde bir vurucu gücü olmuş olacak ki bu da önemli bir kabiliyet.
Hı hı.
Türkiye'nin kendi karasuları uzağında veya başka alanlarda hareket yeteneği artıracağı gibi tabii barış zamanında da çok önemli fonksiyonlar görebilir.
Hı hı.
Çeşitli kriz ortamlarında insan tahliyesi ve kriz ortamlarında müdahale, afet durumlarında müdahale gibi konularda da bu gemimiz çok önemli bir fonksiyon icra edebilecektir.
Sayın Başkanım, kendi tankımız, kendi helikopterimiz, kendi ürettiğimiz amfibi hücum gemimiz, kendi İHA'larımız, SİHA'larımız ve ülkemizin savunma sanayindeki bu büyük atılımı gençlerin de çok ilgisini çekiyor. Gençlerin ilgisi deyim yerindeyse bu noktaya yönelmiş durumda. Savunma sanayi projelerinde görev almak isteyen gençlerimize ne gibi tavsiyeleriniz olur?
Tabii sürekli şunu söylüyoruz. Öncelikle özgüven, bir şeyi yapabilme azmi ve kararlılığı ve slogan haline getirdiğimiz eğer bir şey insan yapısı ise biz daha iyisini yaparız kararlılığı mutlaka olmalı.
Hı hı.
O açıdan da ideallerini canlı tutmalarını tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Demin Salim hocamızın belirttiği gibi staj imkanlarında bu fırsat eşitliği ve benzeri konuların iş imkanlarında sahaya geçmesiyle gençlerimiz önlerinin tıkanmadığını, her ortamda çalışırlarsa, gayret gösterirlerse önlerinin açık olacağını görmeliler. Bu projeler anlamında da böyle.
Hı hı.
Kendilerinin fikir üretmeleri, proje ortaya koymaları, projelerini bizlere çeşitli ortamlarda sunmaları, Teknofest Roboik gibi yarışmalarımıza katılmaları, proje gruplarıyla beraber kendi aralarında işbirliği yapmaları, bu işbirliği sırasında da bizlerden veya şirketlerimizden talepleri, destekleri de biz vermeye hazır olduğumuzu belirtmek istiyorum. Bu arada tabii staj imkanından bahsederken bizlerin genç.com portalımızda hatırlatmadan geçemeyeceğim.
Hı hı.
Çünkü burada gençlerimizin bir buluşma ortamı oluşturduk.
Hı hı.
Staj başvuruları burada da yapabilirler savunma sanayi şirketlerimiz için. Ayrıca bir sonraki aşamada iş başvuruları, proje başvuruları, proje ortaklıkları veya proje grubu oluşturma gibi faaliyetleri de burada hayata geçirebilirler. Kısacası hayallerimizin büyük olmasını istiyoruz. Hayallerimiz peşinde koşalım, ayaklarımız yere basarak koşalım ama en önemlisi kendimizi iyi yetiştirmeye gayret edelim. Biz büyüklerin de buradaki görevi gençlerimizin bu yolculuğunda asla ve kata önlerinin tıkanmış olduğu veya fırsat eşitliği olmadığı gibi duygulara kapılmadan azimle geleceğe doğru yürüyebilmelerini sağlamak.
Çok teşekkür ediyoruz programımıza Söz Yetenek'te katıldığınız için. Savunma Sanayi Başkanımız Sayın Profesör Doktor İsmail Demir, verdiğiniz bilgiler için, gençlere seslendiğiniz için ve ülkemize yaptığınız tüm katkılar için sağ olunuz, var olunuz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Kolaylıklar diliyoruz size tüm çalışmalarınızda.